Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size sıkma kurabiye yapıyorum. Öncelikle 125 gram margarin koydum. Bir çay bardağı nişasta koydum. Bir çay bardağı pudra şekeri koydum. 2 su bardağı un koyuyorum. 2 su bardağı un koyuyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koydum. Evet, şimdi yoğuruyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik çikolata koyuyorum. Damla çikolata. 2 yemek kaşığı kadar da kuru üzüm koyuyorum. Çikolatanız yoksa ceviz, üzüm, fındık bunlardan da koyabilirsiniz. Onlar da yoksa sade de yapabilirsiniz yani. Hepsinden de güzel olur. Evet, biraz daha 3 yemek kaşığı da üzüm koydum. Bir tane de vanilya koyuyorum. Ve kurabiyemizi yoğuruyoruz tabi. Evet, hamurumuz hazır. Gayet de güzel oldu. Şimdi bu kurabiyenin sıkma özelliği küçük çiğ köfte gibi sıkacağız. Evet. Da biraz küçültelim. Bu şekilde. Nasıl çiğ köfteyi yapıyoruz? Onun gibi sıkıp koyacağız. Çok basit, hemen 2 dakikada misafiriniz gelecek. Güzel yapın, sıkın.
Bu kurabiyeleri de fırında fazla kızartmıyoruz. Hafif pembeleşince 170 derece fırında. Evet, bu şekilde çiğ köfte yapar gibi bunu böyle tepsiye dizip fırına vereceğim. 170 derecede hafif pembeleşince alacağım. Evet, şimdi sıkma kurabiyelerimizi tepsimize diziyoruz. Ve bu kurabiye bozulmuyor da, isterseniz bir ayda da tüketebilirsiniz. Zaten bazı kurabiyeler hemen bozulmaz. Oda sıcaklığında balkonlarınızda muhafaza edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi fırına veriyorum. 20 dakikada fırında pişireceğim. Evet, sıkma kurabiyelerimiz pişti. Güzel oldu gayet de. Şimdi pudra şekerini döküyoruz. Fırından çıktıktan 10 dakika sonra kurabiyelerimizin pudra şekerini döküyoruz. Yani sıcakken dökerseniz hamur olur zaten, üstünde erir. Biraz da fazla olması lazım pudra şekerimizin. Evet. Sıkma kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.